Merhabalar, E-Bilim Şenliğimizden tekrardan sizlerle beraberiz. Bu oturumumuzda matematik öğretmeni Sayın Nurcan Büyükbayram öğretmenimizden ETWİNİNG projelerin eğitim üzerindeki olumlu etkileri ve başarıyı arttırıcı yönünü izleyeceğiz. Nurcan Hocam, sizdeyiz.
Merhaba, iyi akşamlar hocam. Bu yıl E-Bilim Şenliği'nde ETWİNİNG projelerinden bahsetmek istedim ben. Özellikle bu son yaşanan koronavirüsten sonra aslında sanal iletişimin daha çok etkili olduğunu ve eğitime çeşitli katkılarının olabileceğini gördük. Ben bu sunumu hazırladığım sıralarda tamamen bunlar ortada yoktu. Ama okulumuzda yapılan ETWİNİNG çalışmaların öğrencilerim üzerindeki olumlu etkilerini çok fazla şahit olduğum için bunu diğer öğretmen arkadaşlarla da paylaşmak istedim. Teşekkürler hocam. Başlayayım mı sunuma?
Buyurun. Evet, başlayalım hocam. Hı hı.
Öncelikle eTwinning'den bahsetmek istiyorum size. ETWİNİNG projeleri bütün dünyada öğrencileri birbirleriyle etkileşimini çok güzel yapabileceği bir ortam, bir platform olduğunu söylemem gerekiyor. Öncelikle ETWİNİNG projelerinin Avrupa'daki okullar için oluşturulmuş bir topluluk olarak ilk başta başlamış. İletişim kurmak, işbirliği yapmak, projeler geliştirmek, paylaşmak, kısacası Avrupa'daki en heyecan verici öğrenme topluluğudur. Bunu hissetmek ve bu topluluğun bir parçası olmak için Avrupa ülkelerindeki katılımcı okullardan birinde çalışan bir personel, öğretmenler, müdürler, kütüphaneciler ve benzeri bir platform sunmaktadır. 2005 yılında Avrupa Komisyonu'nun öğrenme programının ana hareketi olarak başlatılan ETWİNİNG, 2014 yılından bu yana AB Eğitim, Öğretim, Gençlik ve Spor Programı olan Erasmus'a sıkı bir şekilde entegre edilmiştir. Eğitim sistemi tüm dünyada değişiyor ve gelişiyor. Bunun en büyük sebebi her ne kadar birbiri içine geçmiş olsa da bireyler arasında oluşan kuşak farkı olarak ifade edilebilir. Şu an eğitim öğretim çağında bulunan nesil Z kuşağı olarak tanımlanıyor. Bu kuşak diğer tanımlı kuşaklardan daha keskin sınırlarla ayrılıyor. Bu noktada eğitimcilerin devinim içindeki bu kuşağı anlaması, eğitim sistemini buna göre yönetmesi ve kılavuzluk etmesi büyük önem taşıyor. Genel olarak 2000 yılı ve sonrası doğan kuşak Z kuşağı olarak adlandırılıyor. Z kuşağını daha çok sanal iletişim tabanlı altyapıya sahip olacağı düşünülmektedir. Çünkü bu kuşak teknolojiyi hızlı şekilde kavrayan, keyfine düşkün, kısa sürede işleri çözüme ulaştırmayı seven, ileri seviye teknolojiyi kullanabilen bir yapıya sahiptirler.
Giyilebilir teknoloji yaşamlarının parçası olarak gören, yanlarında mutlaka dijital müzik çalar, telefon, tablet gibi cihazlar bulunduran bu kuşağa dijital yaşayan kuşak da denilmektedir. Bu kuşağın gelecekte hayatlarında fazlasıyla yapay zekaya ve robot teknolojisi olacağı için sorgusuz yaşayacakları öngörülüyor. Buluş yöntemiyle öğrenen, meraklı ve üretken olan bu nesil akademik olarak çok diplomalı, çok yönlü olmayı tercih ediyor. Tüm bu öngörü ve bilimsel verilerin sonucunda her geçen gün önemini arttıran dijital güvenlik kavramı yetişmekte olan yeni neslin mutlak en önemli ihtiyacı olacaktır. Şimdi gelecek neslin ihtiyaçlarına ve beklentilerine göre yeni projeler, eğitim metotları, kavramlar ortaya çıkmaya devam etmektedir. E-güvenlik, gelecek kuşağın en çok ihtiyacı olacak kavramlardan bir tanesidir. Ayrıca ETWİNİNG okulu kavramının internet güvenliği, e-güvenlik üzerine kurgulanması, işbirlikçi öğretimi ve ETWİNİNG portalında yapılan çalışmaların da e-güvenliği yaygınlaştırmayı önemsemesi de yine bir tesadüf değildir. Bilişim teknolojilerinin eğitim içerisinde her geçen gün daha fazla ağırlıkta yer alması sonucunda eğitim klasik mekan bağımlı yapısından hızla çıkarak dünya üzerinde bilginin daha hızlı arttığı ve yayıldığı, yeni bilgilerin bütün ülkelere anında ulaştırıldığı bir konuma gelmiştir. Eğitim teknoloji desteğiyle her geçen gün daha kapsamlı hale gelmesi, dünyada ve özellikle Avrupa'da bu anlamda ortak projelerin yürütülmesine ve dolayısıyla da sınırların ortadan kalkmasına neden olmuştur. Avrupa'da bu amaçla yürütülen birçok projeden bir tanesi de ETWİNİNG projesidir. ETWİNİNG, bilgi ve iletişim teknolojileri kullanımıyla okullar için destek, araç ve hizmetler sağlayarak Avrupa'daki okullar arası işbirliğini teşvik eder. Ayrıca eTwinning'in eğitimciler için sürekli çevrim içi mesleki gelişim için ücretsiz fırsatlar da sunmaktadır. Öğretmenlerimiz Avrupalı meslektaşlarının yer aldığı bir ETWİNİNG grubuna bağlanabilmekte, fikir ve deneyimlerini paylaşarak tartışmalara katılabilmektedir. Çevrimiçi öğrenme etkinlikleri aracılığıyla becerilerini geliştiren öğretmenlere yıl boyunca uzmanlar tarafından 1-2 haftalık çevrimiçi oturumlar, BT kullanımda güven geliştirme ve uluslararası topluluk ortamı oluşturma gibi etkinlikler öğrenme laboratuvarlarında gerçekleştirilebilir. Ayrıca öğretmenler düzenlenen çalıştaylarla Avrupalı meslektaşlarıyla yüz yüze iletişim kurma olanağına da sahip olabilmektedir. Her çalıştay tüm dünyada ETWİNİNG öğretmenlerine, bölgesel çalıştaylarla yeni eTwinner'ları, ulusal çalıştayla kalite etiketi alan eTwinner'ları bir araya getirmektedir. Özellikle ülkemizde Fatih Projesi ile birlikte öğretmenlere ve okullara sağlanan teknoloji, altyapı desteğinin eğitim pratiğinde etkili biçimde kullanılmasını beklemektedir. ETWİNİNG projeleri bu bağlamda öğretmenlerimize yardımcı olacaktır. Eğer madde madde özetleyecek olursak, öğretmenler adına aşağıdaki faydalar eTwinning'den sağlanabilir.
Farklı okullarda veya Avrupa ülkelerinde gerçekleşen eğitim uygulamaları hakkında fikir sahibi olma, yabancı dil pratiğini geliştirme, bilişim teknolojinin derslerinde etkin biçimde kullanabilme, derslerini öğrencilerin daha fazla motive olmasını sağlayarak daha eğlenceli hale getirebilme, mesleki açıdan kendini geliştirebilme. Bunun yanı sıra ETWİNİNG öğrenciler için de yeni öğrenme fırsatları sunmaktadır. ETWİNİNG projesi yapan birçok öğretmenin görüşlerinden yola çıkarak eTwinning'in öğrencilere sağladığı faydalar şu şekilde özetlenebilir. Derse daha fazla motive olma, başka okullardan veya ülkelerden akranları ile iletişim kurarak farklı kültürleri tanıma, yabancı dilde iletişim kurabilme, web teknolojilerinin eğitim amacıyla da kullanabileceğini fark etme, projede yer aldığı için derslere daha etkin katılma. eTwinning'in faydaları ile ilgili olarak 2013 yılında Türkiye Ulusal Destek Servisi tarafından yapılan 770 öğretmenin katıldığı araştırma şu sonuçları ortaya koymuştur. Katılımcı öğretmenlerin %86.3'ü ETWİNİNG projelerinin teknolojiyi kullanma becerilerini arttırdığını, %89'u derslerinde farklı öğrenim yöntemlerini kullanmayı öğrendiğini, %91'i yabancı dillerin gelişimine katkıda olduğu, yardımcı olduğunu, %85'i bilgisayar kullanma becerilerini arttırdığını, %94'ü işbirliği yapma becerilerini arttırdığını, %90'ı motivasyonu arttırdığını, %90'ı alanı ile ilgili bilgilerinin güncellenmesini sağladığını, %95'i yeni ve yaratıcı projeler üretmeye teşvik ettiğini belirtmiştir. Aynı araştırmada öğretmenlere eTwinning'in öğrencilere olan etkisi de sorulmuş. Öğretmenlerin yine büyük bir çoğunluğu eTwinning'in öğrencilerin derslere daha aktif katılmasını sağladığını, katılan öğrenciler arasında işbirliğini arttırdığını belirtmişlerdir. Ayrıca öğrencilerin sosyalleştiğini, yabancı dillerini geliştirdiğini, eleştirel düşünme becerilerini arttırdığını, teknolojiyi kullanma becerilerini arttırdığını belirtmişlerdir. Şimdi ben size birkaç tane okulumda yaptığım projeden bahsetmek istiyorum. Birincisi Harften Öte Kadın projemiz. Bu proje öncelikle öğrencilerimiz şiir ve resim yazmayla alakalıydı. Öğrencilerimiz kendi kadınla alakalı şiirler yazdılar. Dereceye giren öğrencilerimize okulumuzda ödüller verildi. Aynı zamanda plaket, madalya takdim edildi. Okul önünde onore edildi. Bu öğrencilerin bir kısmı matematikte, Türkçe'de ya da diğer derslerde çok başarılı öğrenciler değillerdi. Ama burada yazdıkları şiirlerle birinci olma duygusu, başarılı olma duygusunu geliştirdiği için öğrencilerimizi motive etti ve ders başarılarını da arttırdığını söyleyebilirim. Aynı öğrenciler diğer proje arkadaşlarıyla beraber çevrim içi sohbetler gerçekleştirdiler.
Farklı ülkelerden, farklı şehirlerden arkadaşlar edindiler, onlarla sohbet ettiler, proje ile ilgili fikir alışverişi yaptılar. Öğrencilerimizin şiirlerini destekleyen resimler çizildi. Bu resimlerden dereceye giren yine öğrencilerimize ödüller verdik. Ayrıca okulumuzda bununla alakalı bir sergi düzenledik ve dereceye giren öğrenciler ya da resimlerde başarı gösteren öğrencilerin yine ders başarısının arttığını belirtmek istiyorum. Birinci olan şiir kitabında birinci olan şiirimizi Kübra isimli öğrencimiz Sumbas Kaymakamı bizi yanına davet ederek öğrencimizin hem tebrik etti hem de şiir kitabını biz ona takdim ettik. Öğrencimiz çok mutlu oldu özellikle ve ETWİNİNG projelerinin hani öğrenciler açısından muhteşem bir faydası olduğunu bizzat burada şahit olduğumu söylemek isterim. Diğer projem Benim Kahramanım Benim Hayalim. Bu projemizde öğrencilerimiz her ay bir kitap seçiyoruz. Ortak bir karar alınarak bu kararın sonucunda kitaptaki kahramanları kendi hayal güçleriyle çizimlemelerini istiyoruz. Bu ay Mart ayındaki kitabımız Kraliçeyi Kurtarmak kitabıydı. Öğrencimiz Zehra'nın yaptığı resmi sizinle paylaşmak istedim. Yine bu öğrencilerin bir çoğunluğu bize matematikte, Türkçe'de ya da diğer derslerde çok fazla başarısı olmayıp da resimle kendilerini ön plana çıkarıp dereceye giren öğrencilerin daha sonra Türkçe'de, matematikte de ders başarının arttığını gözlemledim. En son kitabımız az önce bahsettiğim kitap aynı zamanda matematikle alakalı ve matematiği çocuklara çok sevdiren bir kitap, tavsiye ederim. Yine başka bir öğrencimin yaptığı resim kendi kalemiyle. Yine öğrencilerimiz başka bir bu grubumuzun webinarında diğer şehirlerden, ülkelerden öğrencilerimizle beraber çevrim içi sohbetler yaptık. Şubat ayı kitabımız Charlie'nin Çikolata Fabrikası ve seçilen kitapların hepsi öğrenciler için hem çok fazla farklı kazançları olan kitaplar hem de resimlerle beraber ortaya çıkan sonuç çok harikaydı. Diğer kitabımız Sadako ve Bin Turna Kuşu. Bunu Mistina Yaz isimli öğrencim çizdi ve aynı zamanda biz öğrencilerimizle beraber turna kuşu yaparak diğer proje arkadaşlarımıza selam yolladık. Çeşitli etkinlikler yaptık. Öğrencilerimiz röportajlar yaptı. Bunun devamında Bunun devamında öğrencilerin kendine güveni gelişti, kendilerini ifade etme yetenekleri arttı. Ders başarılarını tamamen çok olumlu etkiledi zaten. Bunun haricinde birkaç tane daha projemiz var. Ama burada süre sıkıntısı olduğu için onlardan bahsetmedim. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki bu projeler aslında okullarda yapıldığında, dersler sadece ders odaklı bir eğitim sistemi olduğunda öğrencilerin sosyalleşmesine fırsat vermiyor. Şimdi biz bu projelerimizi hem okulda yaptık, yani okul dışında herhangi bir çizimlerin haricinde herhangi bir şey yapmadık. Tamamen okul derslerimizi aksatmayacak şekilde çeşitli zaman aralıklarında öğrencilerimizle beraber çalışmalar yaparak öğrencilerimizin motivasyonunu arttırdığını gördükçe ben daha farklı projeler yapmaya başladım açıkçası. Ve sonuç olarak dediğim gibi kesinlikle öğrenciler için çok destekleyici, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve bütün okullarda ETWİNİNG projelerinin yapılmasını tavsiye ediyorum.
Nurcan Hocam, ben şey danışayım size, sorayım. İlk bu ETWİNİNG projeleri yapmaya başladığınız zaman kurum içerisinde öğrenci ya da veli yaklaşım nasıl oldu? Sonradan belli çok olumlu etkiler ortaya çıktı. Ama ilk çıkışta yaklaşım nasıl oldu?
Evet. Şimdi hocam öncelikle projemizin velilerden zaten izin belgesi almadan projeye başlamıyoruz. ETWİNİNG tamamen ben şu an öğrenci resimlerini paylaşırken yüzleri gözüküyordu ama ETWİNİNG projelerinde öğrenci mahrumiyetine çok önem veriliyor.
Şey anlamda söylüyorum daha çok hocam.
Veli izin belgesi mutlaka alınıyor.
Hı?
Alınıyor.
Ya,
Öğrencilerin ders başarısını arttırdığında da veliler daha hevesli bir şekilde projelere katılmak istediler.
ha, ilk başta belki veli sınav kaygısı, işte sınava yeteri kadar çalışmama gibi bir durumlar söz konusu oluyor ya bu tür çalışmalarda. O anlamda sormak istemiştim yani.
Evet. Hocam kesinlikle bir kaygı yaşamadık biz. Çünkü velilerimiz beni iyi tanıyorlar. Öğrencilerimiz, ben matematik öğretmeniyim. Sonuçta yaptığımız çalışmaların çoğu resim üzerine ya da teknoloji tasarım etkinliklerine dayalı. Çeşitli işte panolar hazırladık. Bunun yanında resimler yaptık, şiirler yazdık. Hani benim dersiminle hiçbir ilgisi olmayan etkinliklere tamamen dayalı. Ama derslerimizi aksatmadık. Öncelikle onu belirtmek isterim. Ders esnasında projeyle alakalı herhangi bir çalışma olmadı. Yaptığımız webinar görüşmelerini öğle arasında saatlerimiz vardı, ona denk getirdik. İşte öğle arasında ayrıca bu projeleri yapmak için bir atölye oluşturdum ben. Orada öğrencilerle beraber çeşitli malzemeleri onlar temin edemediği zaman ben götürdüm. Beraber fikir alışverişi yaptık. Katılan öğrenciler çok hevesliydi. Ve çok güzel sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim.
Özellikle Harften Öte Kadın projesinde, şimdi benim katılan öğrencilerim kız öğrenciler ve maalesef toplumda kadına karşı yapılan sıkıntı, hani oluşan kötü olumsuz düşünceyi ortadan kaldırmak için biz bu projeye başladık ve çok hevesli başladılar. Ayrıca velilerimiz de projeye katılıyorlar. Bizim veli katılımımız da var. Bizi destekliyorlar. Projeye dahil oluyorlar bir şekilde. İşte ben az önce bahsettiğim öğrencimi işte kaymakam hanım bizi davet etti. Kitabımızın çıktığını duyduğu zaman öğrenci bundan çok onore oldu. İşte çeşitli EBA'da haberlerimiz çıktı. Çeşitli yerel gazetede, TRT'de aynı şekilde bununla alakalı haberler çıktı. Yani bunları olumlu tarafları ortaya çıktıkça veli zaten başta olumsuz düşünmemişti ama daha da büyük bir heveslendi. Hem öğrenciler heveslendi hem velilerimiz heveslendiler.
Nurcan öğretmenim, ETWİNİNG hakkında paylaştığınız bilgiler ve yaptığınız çalışmaları bizlerle paylaştığınız için, Bilim Şenliği'ne katkınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.